Herkese merhaba. Bugün altın yatırımıyla alakalı tüm merak edilenleri iş insanı Buğrahan Karakuş'la birlikte konuşacağız. Altın alım satımı yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Siz bir müşteri olarak mağazamıza geldiğiniz takdirde hangi ürünü almak istiyorsunuz onu belirlemeniz gerekiyor. Yatırım amaçlı mı yoksa takı amaçlı mı altın almak istiyorsunuz? Yatırım amaçlı altın almak istiyorsanız 24 ayar has altın, 22 ayar burma bilezikler, düz bilezikler, cumhuriyet altını, çeyrek altını, yarım altın, bu tarz sarrafi ürünleri gelecekte daha sonra bozdurmaya getirdiğiniz takdirde belli bir kar marjınız olacaktır. Çünkü altın günden güne artan değerli bir maden olmaya devam ediyor ülkemizde. Dünyada da bu şekilde. Ama diğer bir husus, takı amaçlı altın almak istiyorsanız bunun belirli işçilikleri var. Bu işçilik bedelini ödüyorsunuz. Bu işçilik bedelini ödediğiniz takdirde bu ürünü tekrar bozdurmaya getirdiğinizde tabii belli bir işçilik kaybınız olacaktır. Ama bu altın kurunun sürekli yükselmesiyle birlikte bu ödemiş olduğunuz işçilik de belli bir süre sonra kapanıyor zaten.
İş insanı Buğrahan Karakuş, altın alırken alınacak olan ürünün amaca yönelik seçilmesi gerektiğini belirtiyor.
Bütün bileziklerin içerisinde üretici firmanın TSE belgesi vardır. Bu TSE belgesini inceleyebilirsiniz. Bunun içerisinde 22 de yazabilir, 916 ibaresi de yazabilir. 916 ibaresi de bu ürünün 22 ayar olduğu anlamına gelmektedir.
Bu altındaki sahteciliğe karşı TSE belgesinin dışında başka ne gibi kriterler vardır? Neye dikkat etmeliyiz?
Burada asıl önemli olan işte buradaki konu güvenilirlik. Yani sormuş olduğunuz sorunun tek cevabı güvenilir bir kuyumcudan alışveriş yapmanız. Çünkü bu içerisinde yazan TSE belgesi bu sahtecilik yapanların da çok rahatlıkla yapabildiği bir şey. O yüzden tek yapmanız gereken çevrenizde bildiğiniz, güvendiğiniz bir kuyumcu esnafından alışveriş yapmanız olacaktır.
Soru ve görüşleriniz için aşağıdaki mail adresinden bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.